Ya gerçekten çok mutluyum böyle büyük bir karşılama yapıldığı için. Herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok gurur duyuyorum çünkü ülkemize tekrardan bir dünya şampiyonluğu kazandırdık. Kolay bir sezon değildi. Ama tabii ki de bu sezonu şampiyonlukla kapatmak gerçekten çok mutluluk verici. Birçok ülkede İstiklal Marşı'nı okuttuk, herkesi dinlettik. Bu çok gurur verici ve inşallah nice şampiyonluklara diyelim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İkinci şampiyonluğun Superbike'da. Nasıl bir sezondu? Bir de kaza atlattın. Herkes senin için çok endişelendi. Böyle durumlar da yaşandı. Bu açıdan nasıl değerlendirirsin?
BMW ile anlaştığımızda tabii ki de çok kolay bir sezon olmadı. Çünkü herkes BMW hakkında çok iyi şeyler söylememişti. Ama tabii ki de sezonun içinde 13 kez üst üste birincilikle yeni bir rekor kırmış olduk ve daha sonrasında büyük bir kaza geçirdik. O kazanın ardından gerçekten çok büyük bir geri dönüş yaptık ve şampiyonluğu kaptırmadan aslında tekrardan şampiyonluk mücadelesi verdik. Çok mutluyum, çok gururluyum. Dünya şampiyonluğunu tekrardan kazandık ve ikinci dünya şampiyonluğumuzu kazanmış olduk. Dediğim gibi inşallah nice şampiyonluklara. Bizim en çok mutlu olduğumuz ve gurur duyduğumuz şey birinci olduktan sonra İstiklal Marşı'nı okutmak ve Türk bayrağını orada dalgalandırmak. İnşallah nice seneler bu şekilde devam edecek. Öncelikle tabii ki de burada Kenan abiye çok teşekkür ediyorum. Bizim üstümüze çok büyük emeği var. Federasyon başkanımıza, federasyona çok teşekkür ediyorum. Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Herkesin çok büyük emeği var. Red Bull'a çok teşekkür ediyorum. Yani çok büyük bir aileyiz. İnşallah nice senelere, nice başarılara diliyorum.
Bundan sonraki hedeflerinle ilgili neler söylemek istersin?
Bundan sonraki hedefler tabii ki de dediğim gibi inşallah seneye de aynı şekilde mücadele verip dünya şampiyonluğunu tekrardan kazanmak. Bakalım şu an sezon başlamadan önce her şeyi söylemek tabii ki de çok kolay değil ama ben şu anda şampiyonluğun tadını çıkartmak istiyorum. Teşekkürler.
Kenan, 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 şöyle.
Şampiyon! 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 Şampiyon!
Arkadaşlar teşekkür ederiz hepinize geldiğiniz için. Sonuçta Toprak'ın başarısını biz Türkiye'de duyurmak istiyoruz. Yani dünyanın tanıdığı bir sporcuyu Türkiye'nin tanımaması bizim için üzücüydü. Ama bu sizin bu ilginiz, sizin Toprak'ın üzerine, başarısının üzerine buraya gelmeniz bizi mutlu etti. Ben öncelikle buradan rahmetli başkanımız Bekir Yunus Saçar'ı anmak istiyorum. O kendisi burada olmak çok isterdi. Toprağa en büyük emek verenlerden biri oydu. O yüzden onu da buradan bir rahmetle anmak gerekiyor. Çünkü Bu şampiyonluğun planını biz onunla beraber yapmıştık, karşılama planını. O kendisi bizde yok, onu unutmamak lazım. Toprak'ın başarısını dünya duydu. İnşallah Türkiye'de de sizin desteklerinizle duyuracağız. Allah'ın izniyle şu anda elimizde belki de dünyanın en değerli motosiklet yarışçısı var. Onun kıymetini bilmek lazım. Bizler elimizden geldiği kadarıyla ona destek olmaya çalışıyoruz. Spor Bakanlığı, Motosiklet Federasyonu herkes üzerine düşeni yaptı. Biz de elimizden geleni yapıp onu bugünlere getirmeye çalıştık. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun.
İyi ki varsın abi. Bravo. Teşekkürler. İyi ki varsın. Tamam mıyız?
Oğuzhan sen gir Oğuzhan.
Bak